Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun parkına geldik. Öykü, Elif Ada, neredesiniz? Beni de oynatır mısınız?
Çatıdayız.
Alın bakalım, Niloya geldi kızlar.
Kraliçe olduk bu şatoda. Kapıyı kapat.
Evet arkadaşlar, oyun parkına geldik şatomuzda. Cadının şatosu mu yoksa burası kızlar?
Kapıyı ben kapatıyorum. Pencereleri de. Terasa.
Merhaba Elif Ada, merhaba Niloya.
Terasa gidelim. Terasa çıkacağım.
Hadi çıkalım terasa Öykü. Arkadaşlar bugün biraz çok yorulduk. Bütün oyun parkındaki bütün oyuncaklardan oynadık. Elif Ada, sen de gelir misin buraya?
Kimse çıkamaz. Sen çıkıyorsun.
Öykü.
Evet arkadaşlar, bura benim güzel şatom. Sizi de sokayım. Burayı
Hava biraz çok sıcak arkadaşlar. E, Öykü de biraz yoruldu sanırım bugün. Elif Ada. Şatonun içine mi girdin babacığım? Öykü, diğer eve gidelim mi? Elif Ada sen de gel. Nerede kaydırak? Evet, kaydıraktan kayalım. Bahçeden geçip diğer eve geçelim. Şimdi bir kaydırağımız daha var burada. Nerede evimiz? Evet, Elif Ada da geliyor kaydırakla. Evet arkadaşlar, trenimiz de geçiyor tekrardan. El sallayalım trenimizden.
Hayır, tren.
Elif Ada. Evet, bu da mavi evimiz arkadaşlar. Bahçemizdeki en büyük evimiz buradaki mavi evimiz. Arka tarafında da şişme oyun parklarımız var. Biraz sonra oraya gideceğiz Öykü ve Elif Ada'yla birlikte. Elma kurdu sanırım bu da. Nereye gidiyorsunuz kızlar? Nereye gidiyorsunuz? Evet, Niloya geldi. Elif Ada da geldi elma kurdunun içinden.